Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bahadır Kimya halka arzını inceleyeceğiz. Bugün teknik bir aksaklık sebebiyle ekrana kendi görüntümü aktaramıyorum. Bu sebepten dolayı da önceden bilginiz olsun. Öncelikle Bahadır Kimya'nın halka arz detaylarını inceleyeceğiz. Eşit mi, oransal mı, ne tür bir halka arz, bir detaylarını inceleyeceğiz. Ardından kaç lot düşer, finansalları ne durumda, ucuz mu pahalı mı ve son olarak ben ne düşünüyorum, ne yapmayı planlıyorum, bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, analize tanıtıma geçmeden önce de artık Midas Yatırım üzerinden yatırım fonlarınızı da alıp satabiliyorsunuz. Midas Yatırım linkini açıklama kısmında sizler için bırakıyorum. Haydi gelin başlayalım. Evet, Bahadır Kimya'yı şöyle açtığımızda klasikleşen sunum modumuza bir alalım. beş, altı, yedi Ağustos tarihlerinde Bahadır Kimya halka arzı talep toplaması olacak. Bireysele eşit dağıtım şeklinde geliyor. Full eşit dağıtım değil. Bireysele eşit dağıtım. elli bir T L'den satışa çıkıyor. on altı milyon lot satılacak. Toplamda sekiz yüz on altı milyon T L'lik orta büyüklükte bir halka arz. Yani dört buçuk milyarlık bir halka arza göre küçük de diyebiliriz ama orta demek daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. T bir ve T iki bakiye için uygun değil. Yani siz hissenizi sattınız, dur ben hemen talep edeyim şeklinde bir yaklaşımınız gerçek, yani burası için uygun değil. Bilginiz olsun, kenarda nakitte bir para olması gerekiyor. Katılım endeksine uygun değil. Katılım endeksi hassasiyeti olan arkadaşlarımız için, yatırımcılar için uygun değil. Ee, iyi kullandığınız banka veya aracı kurumun halka arz bölümünden başvuracaksınız. Normal hisse alır gibi değil. Bilginiz olsun. Nerelerden başvurup başvuramayacağınızı da sizlere ileteceğim. Baktığımızda e, ana pazarda işlem görecek. Bahadır Kimya'nın kodu B A H K M. Konsorsiyum lideri Tera Yatırım ama nerelerden başvuracağınızı, başvuramayacağınızı göstereceğim. Taahhütlere baktığımızda otuz gün boyunca brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile bir fiyat istikrarı planlanıyor. Kesin yapılacak diye bir şey yok, planlanıyor. Satmama taahhütü var. Bu sizi ve bizi, yani seni beni bağlamıyor. Biz yatırımcıları bağlamıyor. Bir yıl ihraççı ve bir yıl ortakları bağlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle dağıtım oranlarına bakalım. Dağıtım oranlarına baktığımızda e, yurt içi bireysele yüzde ellisi ayrılmış. Yani bize ayrılmış bu. yüzde kırkı yurt içi kurumsala. İlk defa ben bu kadar kurumsal tarafa e, pay ayrıldığını görüyorum oran anlamında. Ve yüzde onu da yurt dışı kurumsala ayrılmış. Yani çoğunluk bireyselde evet ama kurumsal yatırımcıya ben ilk defa bu kadar e, bir ayrım yapıldığını görüyorum. Bilginiz olsun.
Devam edelim. Kaç lot düşer tarafına gelelim. Evet, kaç lot düşer tarafına gelmişken arkadaşlar kanalımızda katıl üyeliği üstünün halka arz analizleri üyeliğini satın aldığınızda her akşam halka arzların analizleri sizlere geliyor. Bilginiz olsun, sizler de oradan yararlanabilirsiniz. Son halka arzlarda düşük talep devam ediyordu. Yani istediği kadar talep ettiği kadar alıyordu gibi gibi. Fakat bu halka arzda ortalama bir nokta bir milyonluk bir talep gelse dört yüz sekiz T L'lik bir e, meblağ yeterli duruyor. Düşük bir talep gelmesi durumunda artık o noktanın ucu açık. Onu kimse tahmin edemez. Yani şu kadarlık bir başvuru mantıklı gibi gibi. dört milyon kişilik bir katılım olacağını düşünmüyorum. Olursa da yüz lira diyor. Yani maksimum beş yüz T L bağlamak ideal bir nokta. Ama ben dağıtılanın hepsini almak istiyorum diyorsanız bin iki bin lira gibi meblağlar bağlanabilir. Artık o noktada karar sizlere ait. Aracı kurum tarafına baktığımızda nerelerden başvurabilirim, başvuramam noktasında e, olmayan noktalara değinsek daha doğru sanki. Birincisi zaten katılım endeksinde değildi. O yüzden katılım bankalarının hiçbiri yok. Onun yanında büyük bankalardan Akbank yok, Burgan yok, yanında da T E B Bankası yok. Diğer katılım bankaları keza yok. Ee, onun yanında Galata Menkul, baktığımda gözüme çarpan bir de Alan Yatırım Menkul gibi, Strateji Menkul gibi aracı kurumlarda da yok. Geri kalan her yerde var. İki tane büyük banka da yok. Akbank ve T E B dikkatimi çeken buydu. Geri kalan her yerde var. Neden halka arz oluyor diye bir sorumuz olduğunda yüzde yirmi yüzde otuzluk kısmını gelecek paranın e, yeni fabrika yatırımı ve diğer alternatif yatırım fırsatlarının değerlendirilmesi için, yüzde altmış yetmiş oranını ham madde tedariği, yüzde on yirmi tarafına baktığımızda ise işletme sermayesine katılacağını görüyoruz. Şirket bu noktada biraz daha sanki ham madde tedariğine öncelik vermiş bu noktada. Şirketi tanıyalım diye baktığımızda şirket e, iki bin on yılında kırk, Kırıkkale'de kurulmuş bir şirket. Ürün gamına baktığımızda özellikle direkt böyle bir e, motor yağı üreten firma olarak karşımıza çıkıyor. Bu alanda da iki bin üç, iki bin üç yılında e, İç Anadolu Lastik Distribütörü olarak kendini anlatmış. Biraz otomotivde distribütörlükler yaptıktan sonra e, belli bir noktadan sonra üretime geçmiş. Mobilya, e, mobil diyorum, motor yağı üreterek. Evet, şirketi de tanıdık. Kaç lot düşeri de gördük arkadaşlar. Şimdi gelin bir de finansallarına bakalım. Finansallara baktığımızda karşılaştırdığımız benzer dönemler içerisinde e, iki bin yirmi üç birinci çeyrekte yedi milyonluk bir kar varken iki bin yirmi dört birinci çeyrekte on altı milyonluk bir kar var. Karlılığı artarak gelmiş. Güzel. Eyvallah. Rasyosundan da anlayacağız birazdan. Kısa vadeli borç yükümlülüğüne baktığımızda toplam kısa vadeli borç yükümlülüğünde E, iki bin yirmi üç yılının sonu itib-, pardon, iki bin yirmi iki sonunda yüz elli bir milyon, iki bin yirmi üç yılı sonunda yüz seksen dokuz milyon ve iki bin yirmi dört yılı birinci çeyrek itibariyle yüz otuz dört milyonda. Kısa vadeli borçlukta hafif bir artış var yıldan yıllık bazda baktığımızda. Buna karşılık dönem varlık tarafına baktığımızda ise toplam dönem varlıkları iki yüz doksan iki milyondan üç yüz yirmi yedi milyona bir çıkış var. Ve son açıkladığı güncel birinci çeyrek bilançosunda ise iki yüz yetmiş dokuz milyon olarak karşımızda. Şimdi diyeceksiniz ki kar artmış, borç şöyle, işte dönem varlık böyle derken şimdi geliyor cevap. Kafamız karışmasın. Baktığımızda şirketin cari oranı iki nokta sıfır yedi. Yani şirketin finansal olarak bu kısa vadeli borçlarını ödeyebilme kabiliyeti iki katı kadar var. Hiçbir sıkıntı yok. Borçlarını ödeyebiliyor. Geriye de ciddi manada bir parası kalıyor. Bu anlamda güzel. Şirketin öz kaynak karlılığı yüzde on altı nokta üç, sektör yüzde on altılarda görünüyor. Sektörün hafif üstünde de bir büyümesi var. Ka-, öz kaynak karlılığı var. Bu da pozitif olduğunu düşünmekteyim. İskontosuna bakalım. Halka arzın iskontosu yüzde yirmi. Klasik bir halka arz iskontosu gelmiş. Bu noktada yani diyecek çok bir şey yok. Bilgiyi vermekten başka bir alanımız yok burada. Halka arz iskontosu yüzde yirmi olduğunu söyleyebiliriz. Açıkçası finansalları iyi geldi. Yani carisi vesaire falan bayağı iyi. Büyüme noktasında da sektörüyle aynı ve sektörün hatta bir tık da üstünde kalıyor. Finansallar açıkçası iyi geldi. Bunu söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ucuz mu pahalı mı tarafına baktığımızda halka arz sonrası Bahadır Kimya'nın fiyat kazanç oranı otuz yediye çıkıyor. Bulunduğu sektör ise on dokuz nokta sekiz. Sektörüne göre fiyat kazanç oranı pahalı. Piyasa değeri defter değeri tarafına baktığımızda sektör, e, üç buçuklarda, Bahadır Kimya iki nokta dokuz. Burada uygun kalıyor. Birinde pahalı, birinde ucuz. Baktığımızda nötr diyebiliriz. Fakat fiyat kazanç oranı tarafında otuz yedilik bir F K, yani otuz yedi yıllık, otuz yedi yıllık, e, karına şirketi satın biraz pahalı olduğunu, e, bir tık daha öne koymamız lazım. Finansallar her ne kadar iyi görünse de karlılığını biraz daha artırması gerekiyor ki orayı biraz daha aşağı çeksin. Sonuç olarak yani birincisi full eşit dağıtım olmaması belki bir eksi olarak yazabiliriz. Diğer noktada yüzde elli yani kurum talebi olacak yurt içi ve yurt dışı kurumlardan. Bu biraz bana fazla geldi. Finansal taraf iyi duruyor. Finansalları tarafı iyi duruyor. Diğer rasyolar tarafına baktığımızda ise nötr ama pahalıya yakın olduğunu söyleyebiliriz bu noktada. Ben ne yapacağım? Açıkçası katılmama olasılığım biraz var. Normalde ben halka arz grubu için hepsine katılıyorum ama bunu e, böyle deyince bazen yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Grup için katılabiliriz ama şahsi taraf için baktığımda, e, çok, e, katılmak böyle çok aklıma yatmıyor gibi duruyor. E, tabii ki bu benim düşüncem, benim kararım. E, sizlerin düşüncesi, sizlerin kararını sizler de aç, e, yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim, e, katılıp katılmamam sizlere herhangi bir yönden, yönlendirme değildir. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.